Selamlar, ben Berkay ama diğer namıyla SHamsiB. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sizler için Clash Royale videoları çekeceğim. Yani elimden geldiğince eğlenceli içerikler üretmeye çalışacağım ve aynı zamanda bol taktikler vermeye çalışacağım. Bugünkü videomuzun konusu, yani bu benim ilk videom aslında. Bugünkü videomuzun konusu yeni başlayanlar için Clash Royale taktikleri olacak. Şöyle ilk araya doğru bir gitmek istiyorum. Bir taktik vereceğim çünkü yani yeni başlayan oyuncular, yani çok kişinin arada video konusu zaten. Yeni başlayanlar nasıl çok kolay gelişebilir? Ya Clash Royale'deki çoğu oyuncu şöyle yapıyor. Ben yeni başladım oyuna. Ya gelişemiyorum. Destem kötü. Karşıya çok anti atıyor. Leveller yüksek falan. Bundan dolayı oyunu bırakıyorlar yani. Ama şimdi ben size bugün ne yapmanız gerektiğini göstereceğim oyuna yeni başladığınız zaman. Evet. Öncelikle videoya başlamadan önce videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok önemli. Hedefim şu an 1000 abone. 1000 abone çıktıktan sonra soru cevap videosu gelecek. Ve çok daha güzel içerikler çekmeye çalışacağım. Tabi zaten hazır yaz saati de geldiği için her gün video atmaya çalışacağım. Saat 1 ya da 3 gibi videolar gelecek her gün. Bu süre içerisinde, yani öğle saatlerinde gelecek videolar. Şimdi oyuna ilk başladıysanız ne yapmalısınız? Bir kere oyuna yeni başladıysanız kesinlikle meta destesi oynamaya çalışmayın ki zaten meta destesi oynayamazsınız. Eksik kartlarınız var çünkü. İşte oyuna ilk başladığınızda oyunun verdiği deste bu değil mi? Ya bu desteği nereye kadar gelişebilirsiniz? Yani çok rahat ikinci arenaya çıkarsınız. Oyuna yeni başlayanlar için konuşuyorum. İkinci arenaya çok rahat çıkarsınız. Sonra üçüncü arenaya çok rahat çıkarsınız. Ki burada atak kartı olan koçbaşı açılıyor. Destenize kesinlikle bir tane bina almayı unutmayın. O kupalarda mini Pekka, dev arkası mini Pekka taktiği çok, çok yapılıyor. Bundan dolayı ya barbarlar destenize alabilirsiniz. Mesela barbarlar, neden barbarlar? Çünkü kolayca devi eritebiliyorsunuz. Mesela büyü vadisi, bakın 1000 kupaya ulaştığınız zaman buradaki kartlar çok güzel. Mesela eğer atıyorum mesela devden çok mu nefret ediyorsunuz veya atak kartları sizi çok mahvetti. Felaket kulesini kullanabilirsiniz. Keza büyücü kartını kullanabilirsiniz. Barbarlar gibi böyle alan temizlemek için. Ve ben büyücü kartını çok seviyorum. Büyücü kartı gerçekten çok güzel bir kart. Mesela 5. arenaya geldiniz diyelim. Buradaki kartlar da çok güzel. Domuz binicisi var mesela. Kesinlikle destenize kesinlikle domuz binicisi alın. Çünkü bu kupalarda domuz binicisinin doğru düzgün bir antisi yok. Ve insanlar da domuz binicisini tutmayı genelde bilmiyor yani. Bilmeyen insanlar geliyor. Ya rahatça domuz binicisiyle kasabilirsiniz yani. Bu binici destesiyle oynamak sizi bayağı bir yükseklere çıkartır. Mesela 6. arenaya geldiğinizde Pekka'nın oyun evi.
Ya bu arada eğer karşınıza çok fazla Pekka geliyorsa veya ne bileyim Goblin fıçısı gibi kartlar geliyorsa destenize alev topu veya çarpma almakta fayda var. Aynı zamanda korumalar da alabilirsiniz. Korumalar Pekka'nın en büyük antilerinden bir tanesi çünkü. Yani bu şekilde gerçekleşir. Bir de şunu söylemek istiyorum. Diyelim mesela ben yeni oyuna yeni başlamadım. 5000 kupa civarındayım veya ne bileyim 3000 kupa civarındayım. 5000 kupaya çıkmak istiyorum. Onun için ne yapmalısınız? Bir tane desteği maxlamaya çalışın. Mesela bak ben göstereyim. Benim kullandığım deste mezarlık destesi. Ben zaten mezarlıkçıyım arkadaşlar. Yani ne yapmalısınız? Bir tane desteği maxlayacaksın abi. Bir tane desteği maxlayıp kupa kasmaya başlayın ki sizin için rahat olsun. Ama maxlayacağınız deste de böyle uzun vadeli bir deste olsun ki sizi uzun zaman boyu idare etsin. Destenizde yani mesela şu anki meta destelerinden bir tanesini maxlayabilirsiniz. Veya ne bileyim eski meta destelerinden ne main olmak istiyorsanız. Mesela ben mesela atıyorum mesela ben Pekka main olmak istiyorum. O zaman Pekka köprü spam destesini bulun abi. Onu maxlayın. Mesela ya böyle desteleri nereden bulacağız diyorsanız desteleri Google'a girin. Oraya Royal API diye bir site var. Oradan destelere bakabilirsiniz. Kendinize uygun desteği oradan seçebilirsiniz. Çok uygun desteler orada var. Kendiniz de oradan aynı zamanda deste oluşturup istatistiklerine bakabiliyorsunuz. Yani bu şekilde gelişebilirsiniz. Ya bir sonraki videomda, ya bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha zaten kanalın ilk videosu. Önümüzdeki videolarda lig kasma videoları veya ne bileyim yeni taktikler, yüksek kupa maçları, 9000 kupayı nasıl çıkılır veya 9000 kupaya çıkmak için kullanılacak en iyi desteler konu bir videoda oluşturacağım. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım öğretici olmuştur. Yeni başlayanlar benim bu söylediklerimi yaparlarsa hızlıca gelişirler. Dediğim gibi bir tane desteği maxlamaya odaklanın. Çok kolay şekilde gelişeceksinizdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.